Merhaba arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde deyimlerin birinci bölümünü işleyeceğiz. Daha doğrusu işlemeyeceğiz. Şöyle bir şey olacak. Ben size hızlı hızlı deyimleri söyleyeceğim. Siz tabii ki videoyu durdurup bu sayfayı, bu sayfayı ve bu sayfayı mutlaka defterinize yazın önce. Ee, daha sonra bu deyimleri size buldurtacağım ben. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben burada ne kadar anlatsam da bu deyimleri e, sizin anlamanız için sizin bunu araştırıp bulmanız gerekiyor. Yani e, daha doğrusu şöyle, e, manasını tam olarak anlamanız için bunlar hakkında araştırma yapmanız gerekiyor. Yoksa çok zor. O yüzden de e, dediğim gibi deyimlerin üzerinden hızlıca geçeceğim. Birkaç örnek vereceğim size sadece. Pardon. E, burada e, arkadaşlar günlük hayatta konuşulan bazı cümleler var. Yani yorum katılarak söylenmiş. İşte deyimler kullanılmaya çalışılmış. Yani böyle bir biraz da kuralın dışına çıkarak, yani her şeyi kuralcı kuralcı böyle gramer gramer değil de değişik değişik e, şeyler var burada. E, deyimler var dediğim gibi. E, onları göreceğiz. Mesela örnek veriyorum. At first diyor. Öncelikle demek arkadaşlar. Veya firstly de diyebilirsiniz öncelikle. At first, ilk önce, bir kere manasında. Hani Türkçe bir kere öyle değil, bir kere bu böyle değil falan gibisinden konuşuyoruz ya, o şekilde. Onun dışında mesela e, on the other hand var. Mesela on the other hand başka bir deyişle demek. Başka bir sözle demek. E, o şekilde mesela bir deyim on the other hand. Normalde tam çevirdiğinizde other hand diğer el, diğer el üstünde. Yani başka bir deyişle demek arkadaşlar. Dediğim gibi direkt e, bunlar deyimler ve yani kullanılan kelimelerin e, anlamlarını bilirsiniz. Mesela on'u bilirsiniz, the other'ı bilirsiniz, hand'i bilirsiniz. Ama on the other hand der, siz anlam veremezsiniz. Bunu düşünene kadar diğer konuştuğunu anlamaya diğer konuştuğunu kaçırırsınız ve tamamen kafanız gider. Ama on the, on the other hand'i bilirseniz e, direktman konuşulanı anlayıp hemen ona takılmadan diğer e, konuya konuyu dinlemeye ve anlamaya devam edebilirsiniz. E, mesela sooner or later var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Sooner or later. E, şurada. E, er ya da geç demek mesela. E, all the same aynı zaman, hepsi aynı demek. Hep, her şey aynı demek. E, bakıyorum. Mesela now, on time. On time arkadaşlar e, tam zamanında demek. Zamanında, yani olması gereken zamanda demek. Bu bazen karşınıza in time olarak da geçer. İkisi de olur. Fark etmez. Ee, bakıyorum başka. Siz bunları tabi yazıp bunları araştıracaksınız. Mesela step by step. Ee, bu by'ı biliyorsunuz vasıtasıylaydı. Bu by e, bazı kelimelerin arasına girerek arkadaşlar e, mesela step adım demek. Step by step adım adım demek. Yani aslında step step kullanılır ama step by step e, diye by'la bunu bölmüşler. Mesela little by little azar azar demek arkadaşlar. Ondan sonra mesela in addition var. Ayrıca demek.
Yani ben hani şey yapıyorum, size açıklamaya çalışıyorum böyle kısa kısa. Ondan sonra örnek veriyoruz, bakıyoruz. Mesela according to var arkadaşlar. According to böyle birleşik to ile birlikte according kullanılır. Ondan sonra ne geliyorsa e göre demek. Yani according to the teachers, öğretmenlere göre mesela. We must learn English. İngilizce öğrenmeliyiz. Day by day. Gün be gün demek arkadaşlar. Day by day. Yine by girdi işin içine biliyorsunuz. At least diyor. Ee, en azından demek at least. Sonra geçiyoruz. Ee, one hour in a day demiş. Bir saat, günde bir saat çalışmayla, ders çalışmaya. Why not? Why not arkadaşlar neden olmasın demek. Mesela why not? Neden olmasın? It is time to learn. Zamanı, öğrenme zamanı. İngilizceyi öğrenme zamanıdır. Bakıyorum başka. Ee, if necessary. Necessary gerekmek arkadaşlar, eğer gerekiyorsa demek. Ee, bakıyorum daha başka. In any case var arkadaşlar. Şurada bakın. In any, it goes'un üzerinde. In any case. Ee, herhangi bir durumda, in any case, e, yani ne olursa olsun. No, pardon, ne olur ne olmaz demek arkadaşlar. In any case. Ne olur ne olmaz demek. Sonra bakıyorum böyle ben hani size e, in person, in person e, kişisel demek. Şahsi olarak demek. Ondan sonra yani böyle e, if only var arkadaşlar mesela, keşke demek. If only. If eğer demek biliyorsunuz, only sadece, eğer sadece ama keşke demek. If only'yi gördüğünüz yerde keşke olduğunu unutmayın. All along var. Yani e, bütün gün, all day along olması lazım. Bütün gün boyunca. Orada day'i unutmuşuz bu arada. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında üçüncü sayfaya bakalım. Ee, at least var. En azından demek burada. Clearly temiz bir şekilde demek arkadaşlar. Because çünkü demek zaten. English language is a world language. That's all. That's all. Hepsi bu kadar demek. Bu e, deyimleri pardon. Bu deyimleri arkadaşlar dediğim gibi defterinize geçiyorsunuz. Ondan sonra tek tek bu, bunları Türkçe'ye çeviriyorsunuz. İnternetten bakıyorsunuz, oradan buradan bakıyorsunuz, bunları buluyorsunuz. Bulduğunuz şeyi Türkçe'ye tercüme ediyorsunuz. Bunları ancak bu şekilde öğrenebilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki dersimizde Deyimler iki bölümüne geçiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.